Michael Jackson Arşivimin Yeni Üyeleri Bölüm on iki videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde yine iki bin yirmi iki yılında olduğumuz için Thriller albümünün kırkıncı yılı şerefine bazı materyalleri paylaşacağım. Thriller albümü bildiğiniz gibi korku filmi Cadılar Bayramı konseptliydi. Tıpkı Rockwell düeti Somebody's Watching Me gibi Radio Maydanoz radyosunun hazırladığı bu karışık albümde de bu parça yer alıyordu. Toplu görselde o karışık C D'yi koymayı unutmuşum. Fakat artık bir dahaki arşiv videomda koyarım. Bauhaus Thriller albümünün kırkıncı yılı şerefine böyle bir P V C karo hazırlamış. Ben de Amerika'nın en ünlü Hollywood aktristi Marilyn Monroe, en ünlü aktörü Charlie Chaplin, en ünlü kadın şarkıcısı Madonna ve en ünlü erkek şarkıcısı Michael Jackson yer aldığı o tabloyu az önce gördüğünüz şekilde mutfağıma kurdum. Sadece mutfağıma onu mu koyduğumu sanıyorsunuz? Bir de yeni magnetler ekledim. İşte bu üç magnette buzdolabımda diğer Michael Jackson magnetlerimin yanında yerlerini aldılar. Genel görselde bazı D V D'ler görmüştünüz. Bunların Michael Jackson'la ne ilgisi olduğunu bu görüntülerde görüyorsunuz. Persepolis'te Michael Jackson'la ilgili böyle bir sahne vardı.
Majesteleri Kral Yardımsever Michael.
Bu erkek çocuklarıyla nasıl zaman geçirdiğini de sorguluyorlar, nedenini de.
Ama bu iğrenç. Onlar çocuk, masum çocuklar. Ufacık bir mutluluk ışığı bulduğun anda hemen söndürecek birileri çıkıyor.
Peter Pan koleksiyonumu ise Michael Jackson'ın Neverland'deki malikanesine adını verecek kadar kendisini çok etkilediği için koydum. Thriller klibindeki Kurt Adam bölümündeki kırmızı kolej ceketinin aynısından nihayet buldum. İşte bu tişörtü de on beş Ekim'de gerçekleşmesi planlanan The Jacksons konseri için yaptırmıştım. Jermaine Jackson'la beraber çektirdiğim bir fotoğraf yer alıyor tişörtte. Ama maalesef konser Temmuz iki bin yirmi üçe ertelendi. Happy birthday Tito Jackson. Normally today you were giving a concert in Istanbul, but it was postponed to June. I made a poster like this. I wanted to show it in the concert, but it was postponed. I hope we will see you and your brothers in two thousand twenty-three. Happy birthday again. Az önce izlediğiniz Tito Jackson pankartını da o konser için yaptırmıştım. Videoda Haziran dediğime bakmayın. Temmuz ertelendi. İnşallah gerçekleşir. İşte o videoyu Instagram'da Tito Jackson'ı tekleyerek paylaştım. Fakat Tito Jackson plaklı doğum günü kutlamamı paylaşmayı tercih etti. Aslında ilk olarak Randy Jackson tam on yıl önce, yani iki bin on ikide bir tweetimi retweetleyerekten kutlamamı tüm hayranları sunarak kabul etmişti.
Ayrıca Tito Jackson'ın oğullarından Terly Jackson da geçtiğimiz günlerde doğum günü kutlamamı kendi Instagram hesabında paylaştı. Diğerlerini zaten önceki arşiv videolarımda görmüşsünüz. Şimdi ise bir iki etkinlik göstermek istiyorum. Oturduğum ilçe olan Arnavutköy'ün merkezinde işte böyle bir Michael Jackson levhası var. Ve yirmi dokuz Ağustos'ta Los Angeles'taki Michael Jackson doğum günü etkinliklerinde yine Türk hayranları olaraktan pankartlarımızı ulaştırdık. Tabi aralarında benim de pankartım bulunuyordu. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.